Gülüm, beni görmek istemiş. Hele bir gözlerime bak bakalım. Gülen bir tarafım var mı benim? Gençken ben de senin gibiydim. Yaşlandıkça daha güler yüzlü oluyorsun. Sana cesur çok, bana cahil çok. Senle bana ne lazım biliyor musun? Senle ben gibi ortak. Gel vazgeç şu Polat Alemdar'dan ha. Vallahi yüzünü güldüm. Hı. Bak buna gülerim işte. Sen Tatar oldun bırak. Bizim ortamımız daha şen. E bir akşam içelim mi Mat? Olur gülüm. Ben sana gülüm demem, gülün ömrü az olur. Memati baş. Ben bu mematinin raconunu seviyorum. Vallahi bu çocuğu başkası vursa zoruma gider. Kaç param var ortak? Hayırdır, paraya mı sıkıştın yoksa yemeğinin parasını ödetme derdine mi düştün? Merak ettim. Bu duruş kaç parayla oluyor diye onu merak ettim. O parayla olmaz be gülüm. Zamanında o kadar paltosuz gezdik ki vücut eğik kaldı, içimizdik. <laughs>